Seni bu kadar kızdıran şey nedir?
Şuna bak, bir de rol yapıyorsun.
Seni bu kadar kızdıran şey nedir söyle lütfen bana Faraz.
Konuşacak havamda değilim. Acıktım ve yemek yiyeceğim, tamam mı?
Ben insan değil miyim? Acıkmıyor muyum?
Artık ne istiyorsam onu yapacağım. Kimse engel olamayacak.
Bizi bırakın. Lütfen, lütfen, lütfen bırakın.
Kabus gördün uyurken sürekli aynı şeyleri söyleyip duruyordun.
Senin uykunu da böldüm, affedersin.
Hayır, daha uyuyamadım.
Yine de üzgünüm.
Sorun yok. Hareem benimle evlenmek için kasten tuzak kurduğunu söylemişti. Ama beni tuzağa düşürmüş olsan böyle korkar mıydın?
Kader İsterse yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.